Arkadaşlar videoda hemen önce Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum. Discord sunucumuzda birlikte oyunlar oynayabilir, sohbet edebilir ve daha birçok sürprize erişim şansınız olabilir. Görüyorsunuz burada mesela sohbet ettiğimiz yer var. Burada birlikte oyunlar oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Aynı şekilde burada mesela oyuna davet edebileceğiniz bir alan da bulunuyor. Yine mesela müzik dinleyebileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz ya da aynı şekilde oyun oynayabileceğiniz yerlerimiz de var. Eğer gelmek isterseniz Discord sunucumuza videonun açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da The Cayo Perico Heist'ını tam bir şekilde bitirme rehberinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Bu bölümde Cayo Perico Heist'ını, hatta şöyle haritadan da bakalım. Cayo Perico Heist'ını arkadaşlar bütün giriş çıkış noktaları olsun, bakılması gereken yerler olsun veya o sızacağımız kampa girebileceğimiz yerler olsun. Kısacası her şeyin fotoğrafını çekeceğiz arkadaşlar ve bu bölümde bunun detaylı bir rehberini hazırlamış olacağız böylelikle. Hemen başlayalım istiyorsanız, adaya gidelim. Gator Inter diyerek. Evet, buna accept diyoruz ve okey. Evet. Go to LSIA. Gidelim bakalım. Evet, ben burada motorumu bırakmıştım. Neyse ki bir şey olmamış. Bununla uçalım gidelim bakalım. Lester konuşuyor.
We will be well prepared this time.
O bu sefer hazırlanacağız, iyi hazırlanacağız diyor. Uçak şeyde diyor her zamanki gibi, havalimanında. Peki gidelim. Evet, mekana gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım. Yine klasik bir cutscene ile birlikte adaya uçuyoruz. Hadi bakalım. Evet, adaya gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi
Once you leave the airstrip, do not let the guards get a good look at you. The disguise is not perfect. They see you clearly while you're in the wrong place.
tamam, önceki söylediği şeyler. Hani dikkat et diyor. Bu havalimanından ayrıldığın zaman diyor. Hani sıkıntı olacak. Muhafızlar seni görürse dışarıda buradan sıkıntı olacak diyor. Şimdi sol üstte de yazdığı üzere arkadaşlar aslında gerekli her şeyi biz tamamladık. Tekrar başlayabiliriz heist'e ama dediğim gibi bu bölümde bütün giriş çıkış noktalarını vesaire hepsini bulacağız. Şimdi ilk yerimize gidelim bakalım. Şurada bakayım. Şu araca binebilirim ama o tır ya. Tır gibi. Neyse fark etmez. Şuna binerek ilk yerimize gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak infiltration points'lerle başlıyoruz ve en aşağıdaki drenaj noktasını şu an sizlere göstereceğim. Bu nokta sayesinde gizli bir giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen nerede olduğuna bakalım. Haritanın şöyle uzaktan alayım. En uç taraflarında bu El Rubio'nun kampının olduğu Yerde arka tarafta arkadaşlar. Şuralarda bir yerde, hemen şimdi zaten atlayacağız denize, göreceğiz. Bu deniz altında bir giriş arkadaşlar. Şöyle ben yavaştan ineyim, tam üstündeyken tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, tam olarak üzerindeyim şu an. Şöyle baz alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birazcık göstereyim etrafı. Veya burada random bir bot spawn oluyor gördüğünüz üzere. Genellikle burada oluyor bu. Yani ben ne zaman gelsem burada. Bu bottan da kendinize pay biçebilirsiniz. Hemen buradan aşağı doğru dalın. Şöyle birazcık etrafımıza bakalım. Şöyle demir yığınına doğru ilerleyin arkadaşlar ve hemen şu demir yığınının karşısında kalıyor gördüğünüz üzere. Yakında gelmeniz yeterli. Fotoğraf çekmenize gerek yok. Oo, boğuluyorum şu anda.
If you have strong stomach, you would need equipment to burn through grate underwater.
Tamam. Bir sonraki noktamız South Drop Zone. Bu yöntemle birlikte adaya bir helikopterle gizli bir şekilde sızmış oluyorsunuz. İsterseniz hemen nerede olduğuna bakalım. Haritanın en uç tarafı diyebilirim, aşağı taraflarındaki şu yuvarlak dairenin olduğu kısım. Buraya geliyorsunuz ve buradaki artık kum yığını mı diyeyim, bunun bir fotoğrafını çekmemiz gerekiyor. Hatta hemen şöyle çekelim. Unutmayın, L tuşuyla hold, yani lockluyorsunuz, fokusluyorsunuz. Daha sonrasında Enter'la da çekiyorsunuz. Hemen bunu Pavel'e yollayalım.
As I thought, perfect for aerial infiltration.
Evet.
A helicopter could drop you here under the radar.
Tamamdır. Sıradaki noktamız North Dock. North Dock arkadaşlar, Cayo Perico Heist'ini ilk defa yaptığınız zaman zaten otomatik olarak yapmanız gerekiyor. O yüzden bunu ekstradan göstermeme gerek yok ama yine de merak ediyorsanız kanalımızdan Cayo Perico Heist'ini ilk kez yaptığımız bölüm 1 videosuna bakabilirsiniz. Evet, bir sonraki noktamız Main Dock. Hemen buraya nasıl gidebileceğinize ve nerede olduğuna bakalım. Hemen gösteriyorum arkadaşlar yerini buranın.
Use this dock as infiltration point, or exfiltration if you need it.
Şöyle haritayı açıyorum. Tam buradayım arkadaşlar şu an.
Certain to have some items and substances of interest.
Yani çok zor değil aslında buraya gelmek. Ben şuradan şöyle hızlı bir şekilde yüzmeden hatta kayanın dibinden dibinden hızlı bir şekilde gelmiş oldum. Buradan sonra da buraya geçmek çok basit. Dediğim gibi hemen buradan tabi buradaki muhafızlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok kontrol ediyorlar. Şu anda da bana bakıyor sanırım ama görmedim neyse ki. Burayı da bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu noktadan bence iş görür diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Yine L tuşuyla ortalıyorum ve çekiyorum. Evet, Pavel'e yolluyorum.
Aha, yes, as I suspected.
Tamamdır. Evet, adaya sızabileceğiniz noktalardan biri olan West Beach. Hemen buraya nasıl sızabileceğiniz ve nerede olduğunu gösteren videoya geçelim. Haritadan şöyle göstereyim. Hemen haritanın şu kısmı arkadaşlar. Şöyle bir yol geliyor. Çıkmaz bir yol. Bu çıkmaz yola giriyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir kapıyla karşılaşacaksınız. Bunu direkt şöyle kırıp geçebilirsiniz. Zaten açık. Kilidi yok. Burada da arkadaşlar yapacağınız şey, arabayı şöyle park edelim.
Evet. Kıyının bir fotoğrafını çekmek arkadaşlar. Yani şöyle çeksek herhalde olur diye düşünüyorum. Bakalım. Enter'a basıyorum. Evet, bunu boşluk tuşuyla da Pavel'e yolluyorum. Evet, Enter bir daha bakıyorum. Evet. Evet, adaya sızabileceğimiz bir sonraki nokta olan Halo Jump. Bu seçenekle birlikte arkadaşlar adaya paraşütle atlayabilirsiniz. Bunun için ekstra özel bir şey yapmanıza gerek yok. Heist'e devam ettiğiniz müddetçe otomatikman kendi açılıyor. Bir sonraki noktamız Airstrip yani havaalanı. Burası için de ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Heist'te ilk seferde yaptığınız zaman kendiliğinden açılacaktır. Son olarak North Drop Zone var arkadaşlar. Bu herkeste aktif olmayabilir. Bende de aktif değildi. Ancak birazdan videoda göstereceğim yere giderseniz sizde de aktifleşecektir. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, infiltration noktaları yani adaya sızma noktalarımızdan birisi de burası. Hemen göstereyim. Havalimanı zaten çok uzak değil. Hemen şuradaki ilk sol diyebilirim. Buradaki ufak bir kulübe var arkadaşlar. Bunu şöyle hızlı bir şekilde fotoğrafını çekiyorsunuz. Fokuslanarak. Bu kadar arkadaşlar. Sırada escape points yani kaçış noktaları var. Zaten infiltration noktalarını yaparsanız arkadaşlar Airstrip, Main Dock ve North Dock'ı yapmış oluyorsunuz. Sadece Kosatka kalıyor geriye. Onu da Heist'e başladığınız zaman kaçış aracı olarak Kosatka'yı seçerseniz böylelikle o da aktifleşmiş oluyor. Evet arkadaşlar, sırada Compound Entry noktaları yani El Rubio'nun kampına sızacağımız yerler. En alttaki drenaj tüneli, yani zaten bunu infiltration ve escape point noktalarında yapmıştık arkadaşlar. Orada yaparsanız buraya da yansıyacaktır. Onun haricinde diğerleri main gate, north vesaire hepsi Heist'ın önceki yani baştaki evrelerinde kameraları hacklediğimizde arkadaşlar hepsini bulmuş oluyorsunuz. Bütün kameraları dolaştığınızda ve kameraları çevirdiğinizde dikkat edin. Böylelikle bu adımı da tamamen tamamlamış olursunuz. Evet, geldik Point of Interest yerlerine. İlk gideceğimiz nokta Power Station yani güç istasyonu. Hemen nerede olduğuna bakalım. Şöyle haritadan da yine göstereyim. Bu zaten hemen uçakla geldiğimiz havalimanının dibinde arkadaşlar. Biliyorsunuz kontrol kulesi var burada. Hemen onun birazcık daha ilerisi diyebilirim. Hatta kontrol kulesini de göstereyim şöyle. Evet. Buranın bir fotoğrafını çekmeniz yeterli arkadaşlar. Şu şekilde hemen hızlıca çekelim.
Dediğim gibi bu farklı farklı yerlerde de olacak.
Yine L tuşuyla fokusumuzu yapıyoruz ve çekiyoruz.
Bunun tam
Pavel'e de yolladıktan sonra tamamdır. Burası da bu kadardı arkadaşlar.
İkinci point of interest noktamız Control Tower. Bunu zaten arkadaşlar ilk seferde yapmıştık. Hani yapmadıysanız, kaçırdıysanız diye ben yine bir görselini de ekrana ekliyorum. Direkt havalimanının oradaki kule arkadaşlar. Bu kadar basit. Burayı da çektikten sonra bir sonraki yerimize geçelim. Bir sonraki point of interest noktamız Guard Clothing. Bu yöntemle arkadaşlar muhafız kılığına bürünüp sessiz bir şekilde görevi halledebilirsiniz. Ancak şöyle bir nokta var bu Guard Clothing olayında. Haritada bunları bulabileceğiniz rastgele yerler var arkadaşlar. Ve her heist'ta bu sıfırlanıyor. Bulduğunuz yerler her zaman sıfırlanacak ve farklı farklı noktalarda ortaya çıkabilecek. Ben şu an ekrana arkadaşlar bulabileceğiniz yerlerin bazılarını çekip koydum. Bazı noktalarda bende gözüktü gördüğünüz üzere, bazılarında da gözükmedi. Tamamen dediğim gibi random oluyor bu. Rastgele gerçekleşiyor. Dolayısıyla bütün noktaları tek tek bakmanız gerekebilir arkadaşlar. Size ekranda bazılarını göstermiş olduğum Guard Clothing noktalarının haricinde diğer noktaları da bulabilmeniz için bir görsel bırakıyorum arkadaşlar. Bu görseli yabancı forumlardan buldum ve bu görsele bakarak Cayo Perico Heist ile ilgili tüm önemli noktaları inceleyebilir ve görevlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıradaki Point of Interest noktamıza geçelim. Points of Interest'in son kısmı da Supply Truck. Bu da aynı Guard of Clothing gibi arkadaşlar, farklı yerlerde spawn olma durumu var. Şu an görselde de işaretlemiş olduğum yerlere giderek Supply Truck'ı bulabilirsiniz arkadaşlar. Points of Interest'te bir de Grappling Equipment teçhizatı bulunuyor arkadaşlar. Bu sizde gözükmeyebilir. Bir tane bulduğunuz zaman burada aktifleşecektir. Ekrana ben yansıttım arkadaşlar birkaç tane bulduğum grappling teçhizatlarını. Bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar hatırlarsanız kameraları hackleyip compound'un içine kameralarla baktığımız zaman dışarıda bir duvar görmüştük. Bu duvardan tırmanmaya yarıyor arkadaşlar. Sessizce girmek için önemli bir teçhizat. Eğer compound'a bu şekilde girmeyi tercih edecekseniz arkadaşlar mutlaka bulmanız gerekiyor. Evet, sıra geldi secondary targets'lara. Bu noktada arkadaşlar buradakileri bölge bölge ve tek tek göstermeye özen göstereceğim. Hemen başlayalım. Adaya uçakla geldiğimiz havalimanının orası arkadaşlar. Çok basit aslında. Şöyle göstereyim. Direkt burası ve bu hangar diyebileceğimiz mekana giriyorsunuz arkadaşlar. Ve burada birkaç tane para olması gerekiyor. Hemen şurada bir yerde. Bakıyoruz. Evet, şurada gözüküyor. Hemen onun bir fotoğrafını çekelim hızlıca. Evet, bu hangardaki diğer para arkadaşlar birazcık gizlenmiş. Hangara girdiğiniz zaman hemen sağınızda kalan şu kutuların üstüne çıkıyorsunuz. Buradan da aynı şekilde üstüne tırmanıyorsunuz. Şuradan da şöyle atlayalım. Evet, hemen karşımızda gördüğünüz gibi. Hızlıca onun da bir fotoğrafını alalım.
Evet, bunun haricinde arkadaşlar buradan başka bir şey çıkaramıyorsunuz. Olsa olsa bir oradakini almış olduk. Bu bir de belki oluyorsa arkadaşlar bazen random olabiliyor. Şu masanın üstünde de var. Yapmanız gerekenler bunun fotoğrafını çekeceksiniz. Sonra bir de bunun fotoğrafını çekeceksiniz. Zaten haritada şu an görüyorsunuz. Çektiklerinizin fotoğrafı marklanmış oluyor. Bu şekilde emin olabilirsiniz çektiğinizden. Bir sonraki yerimiz arkadaşlar hemen bu hangardan çıktıktan sonra şöyle göstereyim yine. Evet, bu şekilde geniş bir açıdan da göstereyim. Hemen şu ufak evlerin olduğu, şurada üstünde durduğum ufak bir hangar var arkadaşlar orada. Hatta oraya gidelim, direkt göstermiş olayım. Evet. Buradan döndüğünüz zaman şu gördüğünüz tahta hangardan, evet sanırım tahta bir burası. Hemen içeride paralar olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an çok gözükmeyebilir ama masanın üstünde iki tane para var arkadaşlar. Hemen onların fotoğrafını da çekelim hızlıca. Evet, bir sonraki parayla işaretleyebileceğiniz yeri gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Havalimanına çok uzak değil. Üst taraftaki North Dock olarak geçiyor burası. Hemen şu binanın içinde arkadaşlar. Ama buralar korumayla dolu. Onun için birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şuradan girebiliriz diye düşünüyorum. Hızlıca gidelim bakalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an masanın üstünde duruyor. Hemen onun hızlıca fotoğrafını çekelim. Evet, para bulabileceğiniz bir sonraki noktayı gösteriyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Buradaki yer. Hemen hızlıca fotoğrafını çekelim. Evet arkadaşlar, bir başka para bulabileceğiniz yeri gösteriyorum şu an. Şu şekilde. Hemen burası. Şu tellerin içinde. Hızlıca fotoğrafını da çekelim. Evet, para bulabileceğiniz bir sonraki noktaya geldik arkadaşlar. Haritadan da hemen gösteriyorum. Şu şekilde tam olarak bu binanın içinde kalıyor. Zaten buradan gördüğünüz üzere arkadaşlar iki tane masada para bulunuyor. Hızlıca şöyle fotoğrafını çekelim. Evet, para bulabileceğiniz bir diğer yer olan arkadaşlar hemen şu şekilde haritadan da göstereyim. Evet, bu ufak yer arkadaşlar limanın hemen bu yolun da bitimi olan bu kasanın içerisi arkadaşlar. Artık kasa mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama şu şekilde fotoğrafını da çekeyim. Gördüğünüz gibi iki tane para çıktı ama size çıkmaya da bir tabi. Tamamen random olduğu için.
Evet, bir sonraki yerimiz az önce çektiğimiz yerden çok uzak değil arkadaşlar. Tam olarak burası. Hemen buranın da hızlıca fotoğrafını çekiyoruz. Evet, para bulabileceğiniz bir sonraki yere gelelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde göstereyim hızlıca. Ben bunların fotoğrafını çekmiştim arkadaşlar ama siz buraya gelip bunların fotoğraflarını çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tablomuzun son durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi çoğu yeri tamamlamış bulunmaktayım. Bazıları eksik olabilir. Bunun sebebi de arkadaşlar bir sonraki bölümde solo bir şekilde yapacağım. Solo bir şekilde bitireceğim bunu ve gizli bir şekilde bitirmeyi düşünüyorum. O yüzden hepsini yapmaya gerek olmadığından şimdilik bu kadarı yeterli arkadaşlar. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi solo bir şekilde ve gizli bir şekilde yapacağız. Ve ondan sonraki bölümlerde de 4 kişiyle yapacağız, 2 kişiyle yapacağız. Bütün senaryoları yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hepsinin de videosu gelecek. Bu yüzden arkadaşlar kanala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.